La saçmalığa bak.
Gerçek oyunumu yapıyorum. Hazır mısın?
Gerçek oyununu yapıyorsan hazır.
Tamam. Neredesin? Ha.
The blue team has scored for the first time!
La saçmalığa bak ya. Çıkmadım ki daha. Ah!
Oo!
Nasıl?
Ay! <laughs> Ay nasıl ikincide tutturdun ya? Tutturmasan ben tutturacaktım. Heh. Gördüm seni.
Nice shot!
<laughs> Nasıl? <laughs> Ya kafa attım ya, altına sürünerek gitti cesedim.
No mercy!
Oha sağa bakıyordum ha. Sağdan geliyor ya genelde.
Hmm.
Pusumodon.
Enemy down!
Nasıl saçmalığa.
<laughs> Sağ trick shot atayım mı?
O kadar gaza gelemem.
Expired!
Oy! Oy!
<laughs> Attın mı lan orada?
<laughs> Ya dönmedim de dönüyormuş gibi yaptım, zıpladım.
He.
Headshot geldi ama güzel oldu ya.
Evet.
Killing spree for the blue team! Reloading!
<laughs> Ne yaptın?
Şey, oyundan önce konuştuğumuz gibi değil mi?
Videoya mı girdin?
IBAN numarasına.
<laughs> Dostum videoyu açan yeniliyor, ben anlamadım.
Onu halleder sen.
Sıkıntı var ya.
Video açmadım lan.
Harbi mi?
No mercy!
Hmm.
Ay.
Yalla yalla lobi yalla.
<laughs>
Oo bak hareketlere bak bak. Bak. Şöyle vuraydım ne olurdu ya.
Cover me!
Ya saçmalama.
Kill!
Ya herkes Arap görüyor Ersin. <laughs> Oo, bir bekliyor muydun?
Clear!
Lan gözükmüyorum ki oradan.
Yo, bende görünüyor.
Saçmalığa bak. Saçma sapan hareketler ya.
Ay.
Yalla yalla yalla.
<laughs>
Hayır.
Ay. Vuramadım ya. Ay, orada mısın? Sana çarpmadı mı?
Kardeş başlıyorum.
Vurdum ha.
Yok.
Dead!
Ha, saçmalığa bak. Lan ben tek yemem ki normalde.
Reloading!
Nasıl? Yelek mi alıyorsun yine? <laughs>
Yo yeleksiz de tek düşmüyordum.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Böyle bir şey yok ya.
Hadi.
lead.
Şu canı bir saati doldurup bakacağım.
Clear!
Ah! Canın gitmedi mi?
Cover me!
Yo.
Vurdum ha.
Çarpmadı bana ya. Puh, kaçamadım.
Yalla yalla yalla.
<laughs> Ay.
Kill!
<laughs> Ya kaymadı ya. Eğilip kayacaktım ben.
Aynen, yerindeyken kaymıyor.
Hayallerim vardı lan.
Oo. Ulan.
Target down!
Ah be. Kolum mu gözüküyordu? Nasıl yedim ben onu ya? Ha sağda. Hadi.
Aa, yedin ama.
Hadi bakayım. Öyle bir şey yok, öyle bir şey. Ağlayacaksa oynamayalım. Hadi bakayım.
Ölmedin ki.
Öyle bir şey yok. O ne öyle?
Oha! Var ya quick attım biliyor musun?
Ha. Ben de attım. Oo, ışık hızıyla. Ha.
Aa, arkamda mıydı?
Kardeş, dost bildiklerine arkanı dönme. Gün gelir onlar da bıçaklar.
Tamam.
Ah!
<laughs>
Ulan! Nasıl gitmiyor ya? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
İçeri bir girişimiz var. O pusu moduna. Bak şimdi bak. Şuna bir bak.
Aa vurdum, ilk ben vurdum ha.
Aynen. Hayır.
<laughs>
Enemy down!
Üf.
Oo ben de vurdum. Kan çıktı kan.
Reloading!
Ya pink oluyor arada. Aa. Vallahi sağ taraftan çıkacağını zannettim.
Kardeş ben canım azaldı diye kaçmam.
Sağ taraftan çıkacağını zannettim. Konuşmayı unuttum ya. Oha.
Quick shot.
Target down!
<laughs>
Cover me! Nice shot!
Oha. Ters takla.
Reloading!
Quick attım ya.
Ben bugün var ya hiç oyun oynayamıyorum ya. Ay ben de vurdum.
Of.
Kan çıktı senden ha.
Hızlıydı. Hızlıydı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oo.
Nasıl ya? Hadi.
<laughs> Kaçamadım.
Yalla yalla yalla. Hızlı çık hızlı.
Kaçamadım.
Hızlı da. 17 saniye.
Ne yapıyorsun orada?
Oha lan. Lan gözükmüyorum ki.
<laughs> Gözüküyor. Kolun görünüyor. Senin kıyafet çok büyük demek ki. Bak o.
Yeniden doğma süresi var aslanım.
The blue team is in the lead.
Hadi be.
Blue team victory.
<laughs>
<laughs>